İşte bana bu tarz içeriklerle gelin. Egoist Pati gitar çalarak şarkı. Oğlum bu değil. Orijinal bir şarkı çıkaracaktı. Klip vesaire. O çıktı mı?
Çıktı çıktı, yorumlara şarkı yaptı.
Yorumlarla şarkı mı adı?
Evet.
Yorumlarla şarkı Orkun Işıtmak'ın video şey değil mi? İçeriği değil miydi ya? Onu mu uyarlamış? Güzel. Bakalım.
Abi
Bakalım, bakalım. Bakalım.
benim bir şekilde bu eğlence kanalını böyle uçurmam lazım. Böyle YouTuber gibi gözükmem lazım. Eğlence vlogları falan böyle şeyler yapmam lazım ama
YouTuber gibi görünmek mi? Zaten YouTuber'sın lan manyak adam. <laughs>
o patlayacak şeyi bir türlü bulamıyorum.
Video fikri mi arıyorsun abi?
Evet abi böyle patlasın.
Büyük, orta, küçük.
Abi o yapıldı. Çok iyi ama o yapıldı.
Tamam, bir geceyi bir yerde geçirmek.
Ya onu da yaptım
Birisi gibi, bir meslekli gibi geçirmek ama.
daha klişe. Böyle her YouTuber'ın yaptığı var ya, böyle milyon olmalık böyle, anladın mı?
Milyon.
Bu adam diğer YouTuber'lardan. Hani anladın mı? Böyle onların arasına karışmam lazım. Aradan çıkmam lazım. Oh, peki yaparız lan. Bak hazır bizim yeni şarkı çıkıyor. Tamam. Onunla bayağı uğraşıyoruz. Her şey mükemmel. O şarkıya böyle insanları bir gaza getirmemiz lazım.
O şarkıya.
Evet böyle onlara bir beklentiye sokmamız lazım.
Künefe.
Künefeden
Çocuk Vine fenomeni miydi yoksa ben benzetiyor muyum ya? O çocuk mu? Bir tane Vine fenomeni vardı. Belki de odur. Devam.
şarkı abi, evet. Şimdi YouTuber'lar böyle çok izleniyor ya. Onlara diss atalım.
O değil galiba ya.
Bak böyle etkileşim, anladın?
Benziyor ama.
Nasıl?
Çok kötü fikir abi, olmaz öyle. İnsanların istediklerini yapman lazım.
Ne yapacağız?
İnsanların istediklerini. Senden mesela bir şey yapmanı istediler. Son videon neydi?
Bozuk parayla Ferrari kiraladım.
Ha tamam, şimdi ne dedin o videoda? Yorum atın dedin değil mi? Bozuk parayla ne yapacağım?
Evet.
Ne istediler senden?
Bozuk parayla onu al bunu al.
Şarkı yapalım bunlara.
Bozuk parayla şarkı.
Bozuk parayla şarkı yapalım.
İyi lan. Ama bak yorumlardan şarkı yapacaksak abi olması gereken bir şey var. YouTuber'ların şarkılarında en çok ne var?
Ne var?
Bu arada abi aranjeyi de sen yapmadın mı master mixing falan he?
Bir künefe söyle.
Tamam onu çözeriz. Bak çok az vaktimiz var. Bu şarkıyı bir 3-4 saat içinde çıkartmamız ve klip çekmemiz lazım.
<laughs> Videoyu şu arkadaş gibi izliyorum şu an.
Yapar mıyız?
Sütlaç.
Abi adama sütlaç söylesenize. Tamam abi bunu yapalım. Sütlaç söyleyin abi adama.
Hadi bakayım.
Bu kadar bozuk parayla ne yapacağım ya? Otel odası kirala, bozuk parayla arsa al, bozuk parayla uçak bileti al, bozuk parayla doblo al. Demişler abi at al, abi at kirala, köyden yine kal, bozuk parayla helikopter kirala, abi ev al, bozuk parayla ne yapacaksın anlamadım x'e, escort çağır, ohay, yerle bozuk para, let's go, bozuk para hır.
Evet.
Yerle bozuk para, let's go, let's go, bozuk para hır. Yerle bozuk para, let's Bozuk para hır. Yelle bozuk para, let's go let's go. Bozuk para hır. Ha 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 oha ha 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 oha oha ha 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 oha ha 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 oha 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 ha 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 oha oha oha. Otel odası kirala, bozuk parayla arsa al, bozuk parayla uçak bileti al, bozuk parayla Doblo al. Enişte abi at al, abi at kirala, köyden yine kal, bozuk parayla helikopter kirala. Abi ev al, bozuk parayla, ne yapacaksın anlamadım.
Oğlum Egoist'in zaten sesi güzel değil mi? Niye böyle programlamış sesini ya? Ototune falan. Sesi zaten güzel diye biliyorum ben, hiç gerek yokmuş ki. Hiç gerek yokmuş abi. Çok daha güzel olurdu bence. Çok daha akılda kalıcı olurdu. Bilemedim. Çok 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 vermişler bir de ya programı.
X'e escort çağır, ohai. Yelle bozuk para, let's go bozuk para hır. Yelle bozuk para, let's go let's go bozuk para hır. Yelle bozuk para, let's go bozuk para hır. Yelle bozuk para, let's go let's go bozuk para hır. Ha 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 ha
<laughs> Bu yoruma düştüm.
ha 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 oha oha ha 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 ha
Bu bozuk para olayı da çok güzel olay he. Bunu bir ara şey yapmıştı galiba. Samsung tazminat ödüyordu galiba Apple'a. 5 tır dolusu bozuk parayla falan. <laughs> Oradan geliyor galiba bu bozuk para muhabbeti. Ben izliyorum videoları bu arada da. Güzel, güzel içerik. Şarkı da güzel. Ama bilmiyorum. Ama klip çok heyecanlı, güzel değil olmamış mı ya? Oğlum bak. Bak. Ya bu ortamdan negatif gelmesi çok zor lan. <laughs> Şu ortamdan negatif olması çok zor. Çatı çok tatlı. <laughs> Hem de. <laughs> Şuraya bir daha. <laughs> Ananı satayım. <laughs> Adamın kafasına bozuk para atıyorlar.
Aa, güzel olmuş lan, beğendim valla. Şu belki ilk bir dakika çok uzun tutulmuş ama güzel olmuş vallahi, beğendim. Zaten millet beğenmiş oğlum, like'lara baksana ya. Ananı satayım, ilk biz mi izledik lan bunu? Bir saat önce yayınlanmış da. Aa. Lan ben bu arada vlog kanalına abone olmamışım. Şu an ifşa oldum anasını satayım. Linçleyebilirsiniz arkadaşlar. Linçleyin ama like'ımı atın. Teşekkürler. <laughs>